Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde komşular arasında çıkan taşlı silahlı kavgada 5 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Taceddin Veli Mahallesi Yurttaş Sokak'ta komşular arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma büyüyerek kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada 3 kişi tüfek saçmalarıyla, 2 kişi de atılan taşlarla yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, çevik kuvvet ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak olaya müdahale ederken, sağlık ekipleri de olayda yaralanan 5 kişi ilk müdahalenin ardından ambulansla kentteki çeşitli hastanelere kaldırdı. Ekipler olayla ilgili 2 şahsı gözaltına alındı. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.
Bizim ekip gidiyor. Cinayet gidiyorsun. Güvenlik başkan bir şey. Görüşürüz. Biz de
Taner Atay galiba az önceki aldığımız Taner Atay'dı ya. Az önce. Ya tamam o.
Bir tane şey, bir sadece
30 anlaşıldı. 7348 Merkez 7016 Demokrasi Mahallesi Anayurt Kümeevler Balıkesir 1 Taksim 26 Park içerisi. Mor giyimli bayan şahsı ihbarda bulunan şahıs 11 yaşında çocuk olur. Şahsa asılsız ihbarda bulunmaması konusunda ikaz edildi, normal değil.